Neredeyiz?
Koca bentenin içinde.
İşte budur be.
Bitiş çizgisinde tampon tamponalar.
Yarış arabalarını oynuyorum. Sismik makinenin bulmasını. Nature yapmaya çalışıyorum.
Bunu oynuyorum da aslında bu olmuyor. Oynadım ama onlar da çalışmayacak.
yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz Ağustos tarihlerinde Disney ile e, yaptığımız işbirliğiyle bu biliyorsunuz Arabalar iki filmi geçen hafta vizyona girdi. Biz de bu filmi e, etkinlik alanı yaratarak Marmara Forum'a taşıdık. Herkes aktiviteye katılabiliyor. E, aktivite içerisinde küçük yarışlarımız oluyor. İşte yarışmalarda birinci gelenlere küçük sürpriz ödüllerimiz de olacak. Pazar akşamına kadar etkinliğimiz devam ediyor.